Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ali abim hayırlı sabahlar diliyorum. Bereketli sabahlar diliyorum. Peygamberler şehrinden, Şanlıurfa'dan, talebelerden, huzurundan dualarımı, niyazlarımı iletiyorum inşallah. Elhamdülillah talebeler derslerde, medresemiz devam ediyor elhamdülillah. Yaz izni zaten biz yapmadık. 2 yıllık yeni olduğumuz için bayram izni yaptık 10 gün o kadar. Ondan sonra devam ediyoruz elhamdülillah. Bir durum arz edecektim ama ben bir ricada bulunacağım Ali abim. Şimdi sabah namazdan sonra düşünüyordum böyle. Bir saat sonra talebelerin kahvaltısı olacak da böyle düşünüyorum. Aklıma Rabbim sizlere düşürdü. Belki sebep olursun. Yani 3-4 aydır medresemizde kahvaltılık olsun, erzak olsun, temizleme ürünleri olsun. Yani böyle biraz sıkıntı yaşıyoruz yani her şeyin fiyatı yükseldikten sonra yani ciddi bir destek yok. Kahvaltı eksiklerimiz var medresede, erzak eksiklerimiz var. 75 talebe yani kız erkek iki medrese ayda belki 6-7 bin kişilik yemek rakamına tekabül ediyor. Elhamdülillah, şükürler olsun, yine de biz asla şikayetçi değiliz. Rızkın kefili Allah'tır. Bu ilim talebesini asla zorda bırakmaz ama 2-3 aydır talebeler zeytin peynir yiyorlar. Yani doğru düzgün bir şey yok. Her şey yüksek, fiyat alamıyoruz doğru düzgün. Ancak hocaların maaşları, faturalar, işte gıdım gıdım kahvaltı malzemesi alıyoruz. Yani ne bileyim subhanallah. Belki sebep olursun bize yani böyle ilan ediliyor Allah razı olsun ama ulu ortada bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor. Böyle belli kişiler varsa 3-4 kişi, 5 kişi, 10 kişi onlara böyle bir rica edilecek şekilde yani bize hiç olmazsa 2-3 ay yetecek şekilde. Dün gittim bizim toptan markete birkaç gıdacı toptancılara gittim yani. 2 ay bize yetecek şekilde güzel yüklü bir kahvaltı malzeme alsam 17,5 bin lira para tutuyor yani hemen hemen 20 bin liralık malzeme yani. Her şey yükselmiş. 5 kilo zeytin tenekesi bile 500 TL olmuş yani subhanallah. Bu konuda desteklerini bekliyorum inşallah Ali abim yani. Allah senden razı olsun. Kalbime Allah seni getirdi yani. Sabah namazından sonra birkaç çok kişiye söyledim, bir dönüş olmadı. Yani 25 günden beri belki 30-40 kişiye böyle ses attım. Yazı yazdım, aradım. Subhanallah. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah.